Sedef hastalığından kurtulmak için meditasyon. Gözlerinizi kapatınız ve bir ağaç gelsin gözünüzün önüne. Bir kavak ağacı gördüyseniz, bakın bu kavak ağacında bir hayvan var. Örnek bir sincap olsun bu kavak ağacında. Şimdi her şeyi göreceksiniz. Bakın o sincap ne zaman gelmiş, niçin gelmiş, her şey gözünüzün önünde canlanacak. Bir sinema filmini izliyorsunuz şimdi. Bakın bakalım bu sincap oraya nasıl gelmiş. Gözünüzün önüne sahneler gelecek, olaylar gelecek. Belki birden fazla olay gelir. Belki siz beş yaşınızdayken, kardeşiniz sizden iki yaş büyükken, Allah korusun, ona elektrik çarptığını görmüşsünüzdür. Ölmüştür. Vefat etmiştir. Allah rahmet etsin. Sedef hastalığının sebepleri kişiyi derinden etkileyen bu tarz travmalar. Bu bir tane travma da olabilir, daha fazla da olabilir. Siz kendinizi hayallerin serbest çağrışımına bırakın. Onlar gelecektir. Bunlardan ayrılmanızı sağlayacağız. Belki de kansere yakalanan bir komşunuzun haberini almışsınızdır. Onu görmeye gitmişsinizdir. Belki de son nefesini veriyordur. Siz hocayı çağırmaya gitmişsinizdir. Belki o sırada ölüm haberi almışsınızdır. Sedef hastalığı böyle derin olaylardan kaynaklanır değerli dostlar. Belki de herhangi bir yaştayken siz mesela lisede bir arkadaşınız trafik kazasında vefat etmiştir. Ben birkaç örnek verdim. Sonsuz örneklerle dolu dünya. İnşallah olumsuz örneklerle dolmasın. Bunlar bir daha olmasın. Ve değerli dostlar, haydi bakalım. Lütfen şimdi kavak ağacındaki hayvana bakın, hala orada duruyor mu? Eğer hala aynı yerde duruyorsa hayvan henüz sedef hastalığından kurtulmanıza vesile olamadık demek. Bunun çalışmasına devam edeceğiz. Bu sincap şimdi İpek böceğinin ağları ile kaplansın. Sincap şimdi tamamen bir kozanın içinde hapsolsun. Bu kozayı görün. Sonra bu kozanın yavaş yavaş kuruduğunu, çatladığını, içinden bir kartal çıktığını görün. Sincap bir kartala dönüşerek çıksın. Bu kartalın bir dağ başına geldiğini hayal edin. Ve şimdi bu kartal da ipek böceği ağıyla kaplansın. Her taraf bir kozayla kaplansın. Bir kozanın içine hapsolsun. Ve kozanın kuruduğunu, çatladığını, kırıldığını hayal edin. Kartal buradan dışarıya bir zümrüt anka olarak çıksın. Hayal edin. Ve o dağın da etrafı ipek böceğinin ağlarıyla kaplansın. Sonra o koca dağı kaplayan koza kurusun, çatlasın. İçinden Kaf Dağı çıksın. Kaf Dağı'nın içindeki o kozadan zümrüt anka çıksın. İkisini bir görün. Ve şimdi kavak ağacınızın da tamamen ipek böceği kozasıyla kaplandığını hayal edin. Sonra bu koza kurusun, çatlasın, kırılsın. İçinden bir zeytin ağacı çıksın. Erkekseniz içinden bir çınar ağacı çıksın. Kadınlar zeytin ağacı çıkarsınlar. Zeytin ağacı kadın enerjisi, çınar ağacı erkek enerjisi demek.